Koray yardım mı edeceksin, çalacak mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Solo Renekton oynayacağız. E, Hasan Mid'de Katarina oynuyor. Yanımda da şey var bir de Emir abi var. O da Master oynuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Emir.
Dans.
Hadi daha.
Bunu salmayacağım bu arada, haberin olsun.
Zaten almayacağım ki.
Okay.
Salmayacağım diyor. Sanki alıyordum da.
Aga <laughs>
Hiç ormancının şeylerini almam, beni nelere şey yapıyorlar. Şu oyunun da sesini kısayım az.
Hmm. Okay.
Heh. Trade'lere çok girmeyeceğim. İki farm var orada aslında. İki olunca girerim. Hatta üç olunca daha güçlü olacağız ama. Bakalım. Evet, ilk kanı bizimkiler aldı. Haydi.
bunlar iyi oynuyor ya. Aman bunlar derken Ahri.
Hmm, sıkıntı yok ya, hallederiz.
Ayarlarız ya. Master Yi'de sağ tıka basınca oyun kazanıyorsun aga.
Hadi be.
Evet.
Tabii bunu dedikten sonrasında eğer fitlersen çok aşırı derecede güzel olur tabii ki ama. Büyük ihtimalle olur.
Renekton'u arkadaşlar ikinci defa oynayacağım hayatımda. Hiç oynamadım. Sıralı. Dereceli değil.
Ben de Kata'yı ikinci veya üçüncü defa oynuyorum.
Hadi lan. V S'lerde giriyordun ya.
Aga V S mi o? Normal maç değil ki.
Buradan işte
Umut'un sesi var mı bu arada şu an?
Var.
Okey.
İlla sıçrayı kullandıracağım.
Dediklerinin bir kısmını duyabildim Umut.
Arkadaşlar sıçra kullanmamayı denedim ama range menzil yetmedi. Güzel. Öldürdük yani.
Bu kele vurdum baya.
<laughs> Saçım uzuyor bu arada. Şu an iki değil de bir dört beş numara falan olmuştur büyük ihtimalle.
O iyi.
Hayda. Büyük gelişme.
İyi ama aslında bayağı alıştım ya. Kısa saça.
Oo, bayağı mutlu olduk.
Ya Ahri iyi oynuyor.
<laughs> Bana az kalmış.
Ha, Avatar tarzı sıfıra değil lan. İkiye vurdurdum işte. Ama şey böyle.
Ne oldu?
Şu şekilde devam ediyoruz. İki tane uzun kılıç aldım. Bir tane de yenileme boncukları, yenileme boncuğu aldım.
Ultim olsa denerdim şu an.
Ha daha dört levelsin ha. Alırsın ha manası.
İşte ultim olsa.
Aslında bir mana bir skillini kaçırsa var ya. Charm'ı kaçırsa. Öpücüğü yani.
Ne yaptın da?
Eyvallah. Ya sen bayağı vurdu ya. Allah ben de seni izliyorum. Koridora gelmişim.
<laughs>
E, tamam yeterli.
Aatrox gelmedi bu arada. Adam A F K ki.
Jax'a bak.
Artık video primi yaparız. Öyle bir kestim ki A F K kaldı.
<laughs> Herhangi bir YouTube kanalı ismi verme de telif yemeyelim.
Bu arada Ahri şu an buraya geliyordu. Ahri'yi kesin.
Yok yok.
Oh shit.
Kanka dur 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 sen bana kaç. Benim de yapabileceğim pek bir şey yok da kule altı duralım en azından.
Kule altı duralım. Jax beni stunlarsa eğer.
Oğlum ben sabaha kadar böyle farmlayacak mıyım? Video çok sıkıcı geçti.
Farmla oğlum, kasılırsın.
E, video? Ben kendim olsam farmlarım.
Kanka olsun yerleri, aha al
Ben,
Gel.
geldi adam.
Gel. Geldi.
bende daha adam akıllı item yok ya. Ben şu anlık şey değilim aga.
Arkadaşlar size e-sporcu totemi nasıl atılır göstereceğim. Kanka izliyor musun?
İzliyorum.
Bak buradan çalı yapacağım.
Aynen. Nasıl bir tane göz olur insanda değil mi?
Allah atamadım ya. Oğlum ben onu atıyordum ya. Bir gün var ya deneyeceğim.
Kanka, kanka
Kanka gele ben, gele, geleyim mi oraya?
gel lan adam, ölüyoruz.
Ölüyorum Fuat abi bekle.
Hiç item falan çıkmadım ya ben bir de.
Bekle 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 bekle.
Hah.
Ha ben de önce sen de dal tamam. Aatrox geliyor arkadan.
Ya, Hasan sürekli offline'da ya Discord'da.
Tamam tamam.
Mantıklı bir şekilde.
Dur atlayacağım oraya. Veya kaçabilirsen kaç.
Atla atla. Ya beleşten kill aldı ya Aatrox. Neyse sıkıntı yok.
Ha Jax zarar mı olmuş?
Lan Aatrox.
Pardon kanka ya, tahmin edemedim öyle.
Yok sıkıntı yok. Aatrox'a bütün tıra yardımı koyacağım abi. Beleş kill aldı. Şurada bir sporcu totemi atıyorduk. Sıkıntı yok ama. Enayi öldü ya vallahi sağ ol.
Benim orada müthiş bir top totemim var. Ee, hiç çalıya atmaya çalışıp şey yaptığım bir totem değil.
Oy atın cana bak lan. O kule ne kadar çok.
Kanka iyi aldın mı orada adamı? Katayı pek bilmiyorum ama.
Güzel güzel. Güzel Emre abi de aldı kili. Vur. Vur.
Vur.
Emir abi ejderi de al.
Vurun orayı.
İyi olur. Renekton'u çok güçlü olur ha. Emir abi şey alev ejderini kaçırmazsan iyi olur.
Gel yardımcı olayım, ejderi alacaksın.
Ah, e gelmedim oğlum.
Bayağı işime gelir.
Aga Teamfight'e gelemedim de Teamfight'ten sonrasında orada adam topladım ya.
Helal helal.
Yok.
Bu bir tuhaf.
Kilim mi? Aa güzel.
Ee,
Hiç oyun takibi yok ki ya. Report.
Bu arada arkadaşlar kanalda çok video gelmiyor. Çektiğimiz bir sürü video var ama yüklemesi sıkıntı oluyor. İnternetimiz çok iyi olmadığı için.
Ben bugün Brawl Stars videosu attım.
Güzel.
evet şu an video çekiyorlar <laughs> aslında.
Hop be.
Şu an var evet.
Vurduk bayağı. Fena değil. Oo, Jax geldi. Arkadaş ulti açacağım. Dalar mıyım iki ve bir?
Kanka şu can şeyini alabilirsin. Gel.
Biraz şu canını alalım.
Haydi. Kanka, linkini atarım sana birazdan.
Çok ikide iki attım kanka.
Da pek video yok.
Alo.
Helal kanka adamsın. <laughs> Evet.
Arkadaşlar gayet güzel kestim ikisini.
Aga ben ben daha ulti açmadım ya. Sonrasında dalalım.
Tamam.
Sonrasında dalalım.
Ben biraz minyon yapayım.
Güçlü karakter ya Renekton arkadaşlar. Aldınız mı ejderi? Çok güzel.
Hı hı.
Aldık da ben öldüm. <laughs>
Sıkıntı yok ya. Bu maç bizde.
Ka- evet J D var isminde de ben sana link atayım dur hatta.
üç kilim var lan. Çok güçlü. Sen kime konuşuyorsun? Umut'la mı? Umut abi.
Evet.
Ben arkadaşların sesini kıstım da.
Ha.
Soldan görüyorlar ha Discord. Kanka soldan görüyorlar ha Discord ismi.
Ne?
Bazı YouTuber'lar kanka
Bakayım. Aha. Evet.
soldakileri banlıyor. Şimdi ya pardon işte karartıyor. İşte şey koyuyor ya, sansür koyuyor. Söylemeyeyim de şimdi.
Neden ki?
Gereksiz bence. Takipçilerin eklemesi güzel bir şey değil mi abi? Sonra gidip Discord kanalına veriyor. Yani Discord grubumuza şey yapabilirsiniz. Zaten arkadaş ekleyecek olan oradan da ekler abi. Ne mantıksa bu.
Evet.
Hayır, yanındaki kişiyi vermiyor desek onu da veriyor. O da var.
Yine de isim verme, telif yemeyelim.
YouTuber, YouTuber'lara tepkim kanka video başlığı.
Ciddi misin lan? O kadar mı? Oh, ho, ho, ho.
Abi benim öldürdüğüm karakterim o karakterim.
<laughs> Video bayağı iyiymiş ha.
Kastırmayın lan. Benim oğlum Pyke'a bak lan.
yüzde elli saldırı hızı. Şunu bir alayım da. Abi ben daha bot almadım mı? Çizme.
Ka- kanalın en iyi videosunu izliyor.
Kim?
Umut.
Don't Starve mı izliyor?
Hayır. Önemli duyuru.
<laughs>
<laughs>
Oo, mikrofonlar gitti.
Buradayız.
Bu arada karşıdaki Ahri bayağı iyi oynuyor herhalde.
Evet.
Adam farmda falan hiç şey yapmadan taşıyor
Evet
Yok etti
direkt.
arkadaşlar, ilk kuleyi aldık.
kanka beni.
Gayet güzel. Şimdi Jax bana geliyor.
Kanka, e, videonun yüklenme süresini hesap edemedik.
Mid'de.
Çok fena oluyormuş.
Evet, bayağı uzun sürüyor ya. Ben bugün Brawl Stars videosunda açıkladım ama.
<laughs> Mesela bir tane C S videosu çekiyorum. kırk dakika yirmi dokuz gigabayt.
Evet arkadaşlar, bizi bait çalışıyor. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Ahri de gelmiş. iki ve bir keserim aslında. Dur şuradan kandırmış gibi yapıp bir anda kandırayım mı? Ahri'yi de görmüyorum ki. Bait diyecek diye şey yapamam. Ahri burada hani. Kanka bekle.
Gel gel.
Şimdi onlar sana gelecek. Açıl biraz.
Beni bekleme lan buraya.
Hayır ben seni.
Dur.
Kanka Hasan gel. Hasan gel.
Ahri'yi çıkartırsan ya ben Jax'i çıkartabilirim oradan da.
Abi bütün kullandı ya.
Ah! Jax'in çok az canı kaldı ya. Arkaya dönüp alabilirsin onu. Uğraşma, arkaya dönüp.
Ver lan tutuştura.
Orada abone ol kanka kanala.
Eyvallah.
<laughs>
Evet Ahri buradan geliyor.
yüzde elli saldırı hızı. Hadi bakayım.
Hayatının hatasını yaptı. Öldü. Gayet.
Hayatını mı?
Orada Koray sen taşıyamazsan ben fitledim bu maç bayağı. <laughs>
Aslında bir nevi fitlemeniz güzel oldu. Bizim Pyke çok kasmış baksana.
Evet.
E veriyorum ama karakter ilk defa oynuyorum. Dediğim gibi bilmediğim için ne vereceğim çok aklımda çok şey değil. A P bir tane var.
Bilmeden beş bir iyi bence.
A P A, çizme A P çıkmayacağım ya.
Hangisi?
Hı?
He. <laughs>
Ben de ben de konuşuyorum sanıyorum. Alamete gidecek galiba. Emir abi kanka size, size ejder'e gidin, ben alamet alayım.
Bir de benim kanalda tek videomun olması da garip.
Kanka Hasan.
<laughs> Efendim.
Siz ejder'e gidin, ben alamet alayım.
Tamam. Bu arada Aatrox geliyor.
Aatrox güçsüz ya. dört üç olmuş lan. Ne ara oldu?
Bilmiyorum.
Bekle geliyorum. Orada T F başlayacak. Ta Taktik savaşları diyorum. Gece gündüz oynadım da. Çok güzel oyun ha, şaka maka. Emir abi gel.
Piç. Umut hiç Skyrim oynamaz mesela.
Ya bunlar baya... Oha ben bot lane'e baya gank atayım falan diyordum da bunlar ayarladı yani.
Helal.
Dur alacağım onu.
Gel gel.
Emir abi sen başla ejderi. Başla.
Evet kanka yarıda kaldı. iki üç tane var öyle video. Zaten e, böyle Don't Starve yirmi dakika çekince gece açık bıraktım, yüklendi mesela.
Güzel.
Oha yirmi dakikaya baya bir gece açık bırakmam gerekiyor lan.
Ya sabaha kadar sürmedi de e, gün içinde işim olduğu için yükleyemiyorum mesela.
Ben... Neyse.
Çünkü böyle bir video yüklerken evdeki bütün internet bağlantıları gidiyor neredeyse.
Evet. Bir kere yükleyeyim dedim. İnterneti benden başka kimse kullanamaz. Pink girdi ya.
Okey gel ben sana hafiften geleyim mi ben sana bir?
Gel kanka deneyebiliriz istersen.
Gel gel biraz, yok yok itme.
Bu adam anam şey var Aatrox.
Yok benim şeyle gelmiş olurlar bizi şu an.
Geleceğim geleceğim. Ben orayı toplarım. Sıkıntı olmaz. Direkt.
Hafiften pushlamasına izin verirsen eğer e, ya direkt alabiliriz.
Emir abi dalsana. Emir abi dal. Geliyor. Arkadan hızlı geleceğim. Dal sen.
Aa, üç kişiler bu arada abi.
Tam dal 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 dal.
Jax de geldi. Hadi bakalım.
Dalın.
Ah, Ahri'yi çıkarttım oradan ama. Veyahut da Ahri'nin kili bana geldi sadece öyle söyleyeyim.
Oğlum Koray yok ediyor lan.
Güzel.
Ağzına tükürdü şu an.
üç ve bir atacak durumdayım arkadaşlar. Gayet güçlendim yani. iki bin gold var.
Adam sekiz bir üç oynuyor kanka.
Bizim fight da sekiz sıfır iki gidiyor.
Aga helal.
Bizim Pyke ne yapıyor ben onu anlamadım. <laughs>
Miss Fortune diyordu her boka ult, şey ulti atma.
Efendim?
Miss Fortune diyordu her boka ulti atma. <laughs>
Yok kanka çoğunu hiçbirini tanımıyorum ben. De Koray'la bilgisi ben bilmiyorum.
Ne lan? Oğlum siz ne diyorsunuz?
Ka- o adamla kavga ettiler hala. <laughs> Hatta ben tanımıyorum da.
Ben de tanımıyorum.
Mahvolmuş kralın kılıcı. Ben buna çıkıyorum ya.
Güzel.
Yani oyunda neyin hangi hero'ya çıkıldığını bilmiyorum ya ben. Böyle hmm falan diyerekten oluyorum yani.
Emir abi C S'de trollerim.
C S'de öyle bir trolledin ki beş kere kitleme e, botu açtık. Her birinde de Hasan kurtardı.
<laughs> Flashlarım çok güzel ama. Yalnız o el bombaların hiçbirine trollünü atmadım. El bombalarım çok güzel.
Helal.
Müthiş attın o zaman. Eyvallah. Ya keşke ilk başta Jax'i alsaydım da Ahri de çok hasarlı olurdu.
Olsun.
Takımcak çok ilerideyiz ya.
Aga bot lane bayağı kendini idare ediyor ya.
Farka baksana abi.
Büyük ihtimalle alttan bana bayağı sövdüler falan, sonrasında dediler ki kendi başımızın çaresine bakalım.
Emir abi mavi için sağ ol.
Ne demek?
Emir abi ben seni ormanı temizliyorum ya. Şey olmasın. Ayıp olmasın.
Ben karşı ormandayım şu anda.
Ben de senin ormanı temizliyorum.
Temizle temizle, sıkıntı yok. Sen de zaten normalde jungle ya.
Kanka bu videoyu ne zaman atarsın YouTube'a?
Videoyu ne zaman atarım? üç gün atarım.
Tamam.
Bir tane nasıl söyleyeyim?
Bu arada bunda ilk başta hangi skill'i fullüyorsunuz?
Kim?
Siz
Hangi karakter?
Master Yi lan.
Q ya. Q.
Gel Koray şunu bir keselim.
Tamamdır. Flash'ımı harcamak istemiyorum da adam gelmiyor. Alırsın sen. Alır mısın? Aha geldi. Allah cezanı versin. <laughs>
Kanka e, planlarım istediğim gibi olmadı ya. Bir de ölmedim o.
Oha. Miss Fortune acayip bir hasarı var aga şu an. Çok aşırı derecede müthiş bir hasarı var.
Hayır abi yok. Lan lan kes. Allah'ım sanki beni öldürecek ya. Adamdaki şeye bak. Azme bak. Lan bir de tutturma ataydım.
Aman tanrım. Peşimde Ahri ve Jax var. Ne yapacağım?
Bekle geliyorum. W'm var mı Emir abi?
Tabii ki de var.
O zaman ben
Aa, yok etti.
bari
Ahri kasmışlar hafiften. Şunun o kadar oyun kazanıyorsun şu bu falan deyip sonrasında fitlemeyeyim de.
Ahri var. Q atamadım. Aa trolledim pardon.
Yoksa genel olarak mı sadece şu an mı?
Lag oldu ya.
Oğlum teker teker gidiyor lan tabii.
Lag oldu abi ya. Oraya ulti atacaktım basmadı hepsinin arasına.
Arkadaşlar ben solomdan yardıracağım. Emir abi sen ejderi alıver.
Ejder. Aa, kaç tane ejder geliyor bu arada ya? Ben en son baktığımda bir tane ejder vardı işte. Sonrası dört tane falan mı ejder eklediler öyle bir şey.
Yok bir tane yoktu ki. İstediğin kadar alıyordum.
Benim hatırladığım oydu en azından.
Bir dakikadan sonra kadim ejderi çıkıyor sanki. Onu diyorsan bilmiyorum.
O büyük ihtimalle benim dediğim.
Evet. Ee, ne çıksak? Vahşi Hydra mı çıkalım? Bence Vahşi Hydra çıksak daha güzel olur. Koruyucu melek çıksak ne bileyim zaten. İki kere ölmüşüm. İki kere.
Emir bugünkü dersi dinledin mi kanka?
Evet, çok. Kanka din kültürünü dinlemedim de şeyi dinledim. Ah!
Oğlum matematikçi iyi değil mi lan?
Aa arkadaş alametin bölüm.
Matematikçi bayağı iyi anlatıyor. Edebiyatta hiçbir şey anlatmadılar adam akıllı. Din kültürünü
Aynen.
Alametin bölümlere gitti ya.
dinlemedim.
Ben onu dalmışım, unutmuşum.
Ha, ortaokullara şeyi izletmişler. Adnan Menderes'in idam edilme şeyini göstermişler.
Ama bize çok kısa sürdü.
Evet ben de gördüm.
Bizim Türkçe on iki dakika, matematik yedi dakika sürdü.
<laughs>
Arkadaş farmları almak için kuleden ihtiyacım yok.
Matematikçinin anlattığı konulara geldik mi biz?
Yok kanka tam geçeceğimiz konuydu.
Oha.
Güzeldi ya ben anladım. Testte çözdüm biraz.
Çok öyle aman şey değil ya. Eksi B bölü A'dan çözüyorsun. E, eksi B bölü A, C bölü A falan o muhabbetlerden çözüyorsun. Tam yöntemleri hatırlamıyorum şey.
Aynen pek delta şey yapmıyorlar.
Ya ben YouTube'dan izledim ya.
Ben televizyondan izledim.
Ha, Evo'dan ben de giremedim ya bugün.
Oğlum gelecek. Gelmedi, yemedi. Öldü ya. Gelen giden ölüyor moruk. Rakip bize
Aa, ne oldu lan?
Emir abi ejderi de alaydın öyle gideydin iyiydi.
Keşke ejderi alıp ondan sonrasında ölmeye başlasaydım ya. Ahri'yi bir tek yakalayabilsem eğer. Aşırı derecede kinlendim ama.
Bir de şunu alalım. Ben bayağı levelim yüksek ya.
Üçlü kuvvet çıkayım mı ya?
Çıkma.
Şu an onu düşünüyorum. Okay.
Ne çık? Guinsoo falan çık ya.
I don't know. Ha, Guniso'yu çıkıyordum lan zaten. Okay.
Kuleyi aldık.
Ejder'e gidelim ya hadi.
Rakip de kazanacağını düşünen bir ahri vardır belki.
İki saattir kes kes diyorsunuz.
Bilmiyorum. Aatrox yedi dokuz olmuş. Abi siz Aatrox'a nasıl kill verdiniz? Ben onu anlamadım. O adam motor oldu lane'de. Hayır, Morgana falan.
Gel. Ejderi kestim oynasan ya. Sıkıntı yok.
Abi dalamıyorum ya. Bana, bana bir tane takım arkadaş lazım.
Olsun, asist alayım.
İki Ya bunu çıksam lan oğlum internet. Alo. Alo Hasan. Arkadaşlar internet gitti lan. Oğlum ne oluyor? Lan oğlum internet gitti ya videonun ortasında. İnternet şey oldu. Arkadaşlar hemen geleceğim.
Niye? Ne oldu lan? Niye düştün?
Evet arkadaşlar düzelttim interneti.
Elektrikler mi gidip geldi?
Oğlum internet çöktü ya.
İnternet mi?
İnternet çöktü.
Aga be.
Ha.
E videoyu ne yaptık?
Durdurdum ben. Şimdi tekrar başladım.
Hmm. Öyle sonra başlatırsın.
Sıkıntı yok video. Ha ben de birinin gezmesi lazım. bir ve üç dalamıyorum. Şeyin e, sersemletildikten sonra ölüyorum zaten.
Jax'ten dolayı değil mi? Jax'in sersemletmesi aşırı derecede uyuz bir şey.
Blaze yapacak arkadaşlar. Ama bütün yarı canlı. Buraya bir totem atalım.
Oha. Ah, ölüme yürüdüm az önce. Sağ tık basamadım ve ölüme yürüdüm aga.
Kuleye oynayayım bence, bitirelim.
Bu arada bizdeki Miss Fortune on yedi beş on üç.
Ya Miss Fortune çalacağın kili ben onu öldürecek.
Hani efendim?
Miss Fortune ölsün ben. İzleyeceğim onu. Evet.
Emin ne dedin ki? Onu bilmiyorum ben.
Videoya girdin mi Koray?
Şu an videodayız ya.
Ha.
Ha. Aga internet niye sürekli böyle bir... Bugün sabahleyin bende de bir tuhaflık vardı ya.
İnternet aniden gitti ya.
Türkiye serverı olan oyunda yüz yetmiş yüz seksen pingi görüyorum.
Modeme res modeme reset at. Lan bu Miss Fortune ne kadar ibne. Bütün farmımı çalıyor ya. Bir şey diyeceğim almayacak. Tövbe estağfurullah. Ne olmuş geber.
Renekton rakiplerin kayıp olduğunu işaret ediyor.
Videoda mısın?
Videodayım.
Tamam. Sövme o zaman.
Abi şu adamları bir tek tek yakalayalım ya. Bu gözünüzü seveyim yeter.
Bir şey diyeceğim, bizim ee, support'tan asistim niye daha fazla?
Aga Baron'a da alalım mı ya şu an?
Bizim support maşallah sekiz sıfır falan gitti. Emir abi Baron'a dalalım mı? Hasan ben sen dalarız da benim bir base'e gitmem lazım.
Şu an Jax da burada bu arada.
Bundan sonra bir C S'ye girelim mi?
Girelim.
Şey geldi mi?
Abi ben niye sürekli öldüm ya, yeter. Kafayı yiyeceğim.
Koray yardım et.
Görmedim. Hayır.
Jax nasıl bu kadar hayvan oldu?
Sen misin lan hayvan? Gel buraya gel. Bak bu sefer arkadaki çık. Ağzına tüküreyim.
Güzel kaçtın.
Adamlar hala kovalıyor. Abicim.
Okey, iyi kaçtı şu an.
Jax'ı keserdim de Ahri gelmese. Bir de arkasından Morgana falan var. Tek kurşunu alsam.
Bak ben az önce şey diyordum ya. bir ve birde hepsini alırım falan filan. Yok.
Emir abi sen direkt şeye git. Ejder'e.
Okey.
Oradan da baron falan yaparız. Keyfimiz ne istersen.
Kanka kötü oynamamın nedenlerinden birini söyleyeyim mi?
He.
Söyle.
Arkada Futbol Manager'a iki buçuk gigabaytlık stadyum yaması indiğinden birazcık donuyor.
<laughs>
Siz taşıyorsunuz diye şey yapmadım.
Okey.
Sıkıntı yok ya. Emir abi ejder ejder. Hani şu bak.
Hani şu... E gideyim alayım hadi senin kır.
Bu arada Futbol Manager videosu çeksem izlerler mi lan?
Bilmem.
Aga F M'yi oynayan dünya üzerinde zaten yirmi kişi falan var ya.
Ha o <laughs> zaman bilmiyorum.
Ne? Futbol menajeri oynayan yirmi kişi.
La yok fazla da şey yani e, ne denir ona, ne sanatı,
Hayır. Abartma abi.
mecazım mürte-
E şöyle söyleyeyim. F M oynayan belki çok fazla insan var. Ama bizim yaşımızda falan çok sanmıyorum yani.
Evet genelde üniversite oluyor.
Üniversiteden de fazla ya. Benim mesela şey vardı.
Ee, ne yapacağız abi?
kırk yaşında falan bir tane kuzenim var.
Bitireceğiz. Hadi bitirelim madem. Sıktı zaten.
Evet.
Tabii canım hemen bitirelim.
Bir tane vurayım abi. Abicim bir tane vuracağım. Ne vuracağız illa? Tamam ben aldım bu kuleyi. Çağ. Çık artık. Ha, bir şey yok. Sen de ayaksın. Bana da.
Hadi bakayım.
Oğlum ben kule altı Aatrox'u keserim. Aatrox gel. Sen mi keseceğim beni? Miss Fortune da iyi çalıyor ha maşallah, biliyor bu işi valla. Şerefsiz. Çok bütün kilimi çaldı lan. Adamın otuz kili var. En az onu benim zaten dokuz asistimin de dokuzunu Miss Fortune aldı.
Okey.
Evet arkadaşlar.
Güzel.
Ee, bir Renekton videosunun daha
Öyle adamlar teslim oylaması açana kadar bitirmişiz oyunu, fark ettiniz mi?
bir Renekton videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle hasara da bakalım. Ben Hasan'a verdim bu arada.
Videonun sonuna geldik.
Ee, kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmazsanız iyi olur.
Ben Emir'e verdim, sen de Kore'ye ver.
Okey.
Grafikler. Oğlum benim çok az hasarım var. Miss Fortune hasarı bak. Abi yok ya, neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.